Arkadaşlar bugün Roblox'a nasıl girilir yapıyoruz. Hemen başlamak istiyorum. Çok heyecanlandım. Hemen yazalım. Bekle. Hemen şöyle. Çıkıyor arkadaşlar. Warp yazın. Uygulama çıkıyor. Ona tıklayın.
Hangi cihazınız varsa,
Google oyun. Aynen. Oradan yükleyebilirsiniz.
Apple'ınız varsa App Store zaten.
Hemen. Evet arkadaşlar, bakın hem de çok hızlı yükleniyor. Tak diye aç diyor size. Böyle döne döne grili demiyor. Şimdi açıyoruz. Okumadan hepsini geçebiliriz arkadaşlar. Hemen.
Not now de.
Tamam. Hemen bunu açtık arkadaşlar. Onu birazcık bekleyin. Bağlantı denteleniyor. Tamam arkadaşlar. Oldu. Abim de oraya 4 tane şey koymuş. Arkadaşlar bakın şimdi. Girdi. Şuraya hemen tıklayalım.
Orası olmuyor maalesef.
Neyse.
Arkadaşların
Brookhaven.
Heaven, heaven.
Heaven diye yazılıyor. Ben ne yapayım? Ama V'yi yanlış V yazdık. Galiba.
Heaven.
Yok. Haven diyeymiş. Heaven de yazdım ben. Arkadaşlar gerçekten de girdim. Çok mutlu oldum. Bunu Kaiser abiden öğrendik arkadaşlar. Kaiser, Kaiser. Sağ ol Kaiser abi böyle yaptığın için. Aslında Kaiser izliyorlar. Bize niye çok görüntülenme alsın? Biz niye Kaiser dedik? Neyse. Hemen girdik mi? Ta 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 ta. Girdik. Şimdi no kaça ışınlansak?
Otele.
Otele mi?
Şaka yaptım.
Tamam. Buradaki ev
Arkadaşlar oyunda Türkler de var.
kolay gelsin.
Koray gelsin. <laughs> Kendime laf soktum.
Ama bu Elif arkadaşım Elif'e benziyor. Bakalım. Sude Kay. Sude Kay mı?
Sudenaz.
Sude Naz yerine Sude Kay yazan o kız. Lan.
Lan hayır ya.
Oda da yaptırmamış.
Ben de oda yaptırmadığı için boş yer zannettim. Gittim oraya. Neyse artık.
Aa, Brawl Stars giderse eğer buradan yine Brawl Stars'a gireriz.
Evet arkadaşlar, 10 Ağustos'ta Brawl Stars da gidecek.
Bugün.
Gene gireriz.
Ya gitmez ya, inanmıyorum gitmeyecek.
Ama geri gelecekmiş abi. O yüzden o haberler iyi. Ama inşallah karakterlerimiz.
Ha arkadaşlar, ben Roblox gitti diye hesabımı sildim, yeniden yükleyeceğim. Şimdi
Ablaya bak ablaya, çok çirkin yapmış.
o karakterleri yapmakla yine uğraşacağım ya ben.
Kedi kadın gelecek ve seni yere serecek.
Ben kadın değilim.
Ama kediydin eskiden ve onunla bir
Arkadaşlar muhteşem rap savaşlarını da dinleyin.
kedi kadın gelecek arkadaşım mesaj yaz. Nasıl yani yazdı, boş verin <laughs> arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu videoyu tabii ki de indirirsiniz yani. Bakarsınız yani. Ben size inanıyorum. Hepinize görüşürüz.
Bye.
Bye.